Hoppa.
Anne, seni ben mi üzdüm?
Hayır. Nereden çıkarttın sen bunu?
Öpücük almadın benden.
Aa, ben bunu nasıl unuttum ya? Hemen alayım. Hmm. Oh. Oh.
O abi mi üzdü seni?
Hangi abi?
Gördüm ben. Kolyesi var onun.
Ben kimseyi görmedim Umut. Hadi bakalım uykuya artık.
Üzülme anne. Ben büyüyünce seni götürürüm. İstediğin yere.
Götürürsün. İyi geceler.
Geceler.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum ben de.
Al. Ara istersen bir Sibel'i. Kaçabilmiş mi oradan? Çıkabilmiş mi sağ salim? Bir için rahat etsin.
Ben bir paşaya bakayım da geleyim. Üstünü açmıştır yine spa.
Metin.
İyi misin?
İyiyiz. Biz neleri atlatmadık ki? Seninle birlikte değil mi? Merak etme o yüzden. İyiyim.
Sibel, ben Bodrum'da doğmuşum biliyor musun?
Öyle mi? Ne güzel. Çok güzelmiş.
Sibel.
Metin tamam. Bırak. Boş ver artık. Lütfen. Sen en doğrusunu yaptın. En güzelini, en hayırlısını yaptın, tamam mı? Biz bundan sonra görüşmeyelim. Bitti artık çünkü. Kendine iyi bak. Beni de düşünme ne olursun. Tamam. Hoşça kal.